Çocuk Hakları Alt Komisyonumuzun çok kıymetli üyeleri, kamu kurumlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, toplantımıza hoş geldiniz. Alt Komisyonumuzun yirmi sekizinci dönem, yasama döneminin on üçüncü toplantısını açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Bugün dijital mecralarda çocuklarımızı bekleyen tehditler ve riskler başlıklı komisyon raporumuzu görüşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Neticeye ulaştırdığımız çalışmalarımızın ve raporumuzun bugün inşallah son halini hep birlikte görüşüp tartışacağız. Bu raporun kıymetli bir rapor olduğuna inanıyor ve siz değerli komisyon üyelerimizin de çocuğun üstün yararı ilkesiyle çok güzel katkılar vereceğinizi biliyorum. Bu rapor hem ülkemiz hem de dünyadaki çocuklar için sağlıklı, güvenli ve güzel bir gelecek hazırlanmasına katkı sağlayacaktır. Her şeyden önemlisi çocukları dijital mecraların zararlı etkilerinden korumaya yönelik kapsamlı bir rapor olacaktır. Çocuklarımız için en doğrusunu ve en iyisini komisyon olarak hep birlikte konuşacağız, tartışacağız ve gerçekleştireceğiz inşallah. Gündeme geçmeden önce raporumuzun öne çıkan hususlarını dikkatlerinize sunmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz dijital çağ her bireyi ve özellikle çocukların yaşam pratiklerini köklü olarak dönüştürmüştür. Çocuklar neredeyse doğduğu andan itibaren teknolojiye maruz kalmakta ve dijital araçlarla iç içe bir yaşam sürdürmektedir. Bu yaşamın merkezinde yer alan teknoloji, çocuklarımıza eğitimden bilime, sanattan iletişime kadar pek çok alanda önemli kolaylıklar ve katkılar sağlamaktadır. Dijital eğitim platformları, çevrim içi kütüphaneler ve etkileşimli öğrenme araçları sayesinde çocuklar bilgiye daha hızlı ve eşit biçimde erişebilmekte, eleştirel düşünme, problem çözme ve üretkenlik gibi becerilerini erken yaşlarda kazanabilmektedir. Nitekim ulusal ve uluslararası düzeyde düzenlenen bilim ve teknoloji organizasyonları çocuklarımızın ve gençlerimizin teknolojiyle yalnızca tüketici olarak değil, aynı zamanda üretici ve geliştirici bir perspektifle buluşmalarına imkan tanımaktadır. Bu yönüyle teknoloji ve doğru rehberlik ve bilinçli kullanım çerçevesinde ele alındığında çocukların potansiyellerini ortaya çıkaran güçlü bir imkan alanı sunmaktadır. Ancak teknoloji bu faydalarının yanında kontrolsüz ve bilinçsiz kullanım durumunda çocukların fiziksel, zihinsel, sosyal ve duygusal gelişimlerini olumsuz etkileyebilecek riskleri de beraberinde getirmektedir.
Bunlardan bazılarını saymak gerekirse dijital bağımlılık, şiddet, pedofili, L G B T İ plus propagandalar, siber zorbalık, sanal bahis, istismar, mahremiyet ihlalleri, suça sürükleyen çeteler, terör örgütlerinin propaganda faaliyetleri ve burada sayamadığımız birçok çevrim içi tehdit, teknolojinin sunduğu imkanların etkin ve sorumlu bir çerçevede ele alınmasını zorunlu kılmaktadır. Dijitalleşme süreci çocukların üstün yararı esas alınarak ailelerin, eğitim ve kurumlarının, kamu kurumlarının ve sivil toplum örgütlerinin ortak sorumluluğunda koruyucu ve önleyici politikalarla yönetilmesi gereken çok boyutlu bir alan olarak değerlendirilmelidir. Birleşmiş Milletler her üç internet kullanıcısından birinin çocuk olduğunu belirtirken, Türkiye'de çocuklarda internet kullanımı ise altı on beş yaş arası için yüzde doksan bir seviyelerindedir. Ulusal ve uluslararası raporlar dijital çağda çocukların depresyon oranlarında artış, özdeğer kaybı, dikkat sürelerinde azalma ve sosyal kaygılarında yükseliş olduğunu ortaya açıkça koymaktadır. İnternette her on çocuktan altısının tanımadığı kişilerle iletişim kurmakta, kişisel veriler kontrolsüz biçimde do- dolaşıma girebilmekte, hatta çok yakın zamanda yapay zekanın yaygınlaşmasıyla birlikte teknolojik oyuncaklarla çocukların mahrem alanları kaydedilmekte ve sanal dünyada çocukların yaşlarına uygun olmayan içeriklere maruz kalabilmektedir. Komisyon olarak bizlere gelen birçok talepte çocuklarımızı korumaya yönelik alınan tedbirlerin geliştirilmesi ve bu tedbirlerin hızlı bir biçimde hayata geçirilmesi yönündedir. Dijital mecralardaki tehditler konusunun siyasetin üstünde düşünülmesi ve küresel olarak bir karar alınması gerektiği kanaatindeyiz. Yalnızca çocuğun üstün yararı ilkesiyle ve hiçbir ülkenin inisiyatifine bırakılmadan Birleşmiş Milletler bu hususta acil kararlar almalı, çocukları korumaya yönelik dijital alanı düzenleyici politikaları hayata geçirmelidir. Tüm bu gerçekler bizlere de Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak acil bir müdahale alanı yaratmaktadır. Bu kapsamda Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Hakları Alt Komisyonu olarak geniş çaplı detaylı bir hassas çalışmayı yürüttük. Birçok kamu kurumumuzdan bilgi aldık. Bu konuyu çalışan değerli akademisyen ve sivil toplum temsilcilerini ağırladık. Yurt dışı örneklerinden Dışişleri Bakanlığımız aracıyla bilgi ve belge istedik ve çocuğun üstün yararına yönelik neler yapılabilir bunları hep birlikte değerlendirdik.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan çocuk koruma hizmetleri ve dijital alanda koruyucu mekanizmalar hakkında bilgiler aldık. Yerinde inceleme ziyaretimiz ile Emniyet Genel Müdürlüğü ve Siber Suçlarla Mücadele Birimlerinden bilgi aldık. Dijital ortamda suç ve risklere mücadele ilişkin uygulamalar yerinde değerlendirildi. RTÜK, T R T ve ilgili sivil toplum kuruluşlarının sunumlarıyla medya içerik, denetim ve farkındalık boyutları ele alındı ve bu değerlendirmelerin sonucunda dünya genelinde Amerika'dan Japonya'ya, İngiltere, Norveç ve Fransa, Danimarka gibi Avrupa ülkelerinden Avustralya ve Çin'e kadar pek çok ülkeden Dışişleri Bakanlığımız aracıyla resmi bilgi ve belge istedik ve raporumuza ekledik. Yaş doğrulama sistemlerinde bu ülkelerde yaş doğrulama sistemlerinden ekran süresi sınırlamalarına, algoritma şeffaflığından ebeveyn iznine kadar kapsamlı düzenlemelerin hayata geçirildiği raporlarda yer verildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak biz de aynı kararlılık ve sorumluluk bilinciyle hareket ediyoruz ve bu doğrultuda çocuklarımızı dijital dünyada korumaya yönelik kapsamlı yol haritasının eline alın, ele alınacağı komisyon toplantımızda raporumuzun öne çıkan başlıklarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bazılarına değinmek gerekirse, sosyal medya ve dijital mecralarda yaş doğrulama zorunluluğu, on beş yaşına kadar kullanıcılara yönelik hizmet sunmama, on sekiz yaşına kadar çocuk filtreleme ve ebeveyn izni sistemlerinin geliştirilmesi, on sekiz yaşına kadar tüm çocuk hesaplarında otomatik ekran süresi ve gece kullanım blokajı, zararlı içeriklerin engellenmesine yönelik gelişmiş filtreleme sistemleri, dijital medya okuryazarlığının ilk ve orta öğretim müfredatına zorunlu ders olarak eklenmesi, aile eğitim programları ile ebeveynlerin dijital mecralar ve teknoloji konularında bilinçlendirilmesi, yasa dışı bahise ve çocuklara yönelik işlenen suçlara artan yaptırımlar ve caydırıcı cezalar, aile kurumunun korunması ve dijital mecralarda çocuklara yönelik L G B T İ plus propaganda, dayatma ve normalleştirme faaliyetlerinin engellenmesi, çocukların kişisel verilerinin sosyal ağ sağlayıcılar ve internet sunucuları tarafından zorunlu olarak silinmesi ve korunması, KADES benzeri çocuklara yönelik acil ihbar hattının ve uygulanmasının oluşturulması, ilgili tüm kurumlarla koordineli biçimde ulusal güvenli internet ağının hayata geçirilmesi, oluşturulacak politikaların tümünde çocuklarda unutma hakkının gözetilmesi, T C K yüz otuz yedinci maddeye çocuklara yönelik işlenen suçlarda arttırıcı hükümlerin eklenmesi ve Birleşmiş Milletler'in çocuk hakları temelinde dijital alanı düzenleyici ve çocukları risk ve tehditlerden koruyucu bir düzenlemeyi hayata geçirmesi gibi öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşmak istedim.
Şimdi bu adımlardan her biri çocuklarımızın daha güvenli ve dijital ortamda hayata hazırlanmaları için atılacak stratejik ve yapısal reformların temelini oluşturmaktadır. Yani bu düzenleme çocukları dijital tehditlerden koruma düzenlemesidir. Bizler asla yasaklayıcı bir yaklaşımla değil, çocuklarımızın üstün yararını gözeten bir yaklaşımla süreci değerlendiriyoruz. Buradan kamuoyuna açık bir şekilde ifade etmek isterim ki, iki bin yirmi altı yılı çocuklarımızı dijital dünyanın tehditlerinden korumaya yönelik yeni, güçlü ve koruyucu düzenlemelerin yılı olacaktır. Ülkemizin teknolojik inovasyon ve güvenlik dengesinin temelini oluşturacağı düzenlemeleri hayata geçireceği bir yıl olacaktır. Gerek platformlara yönelik yükümlülükler, gerek ebeveyn ve eğitim sistem destekleri, gerekse yasal çerçeve en kısa sürede hayata geçirilecek ve incelenen uluslararası örneklerden de yola çıkarak şunu net bir biçimde ifade edelim ki, Türkiye bu alanda küresel standartları yakalayan değil, oluşturan ülke olacaktır. Çocuklarımızın dijital mecralarda güvenle var olabilmesi sadece bir politika tercihi değil, devlet ve toplum olarak tarihsel sorumluluğumuzdur. Bu yönüyle rapor çalışmamız sosyal ve toplumsal bir meseleye çözüm getirmek adına atılmış büyük bir adımdır. Sanal alemin dijital yerlisi olarak isimlendirilen çocuklarımızı geleceğe hazırlamak ve olası zararlardan korumak hepimizin ortak sorumluluğu ve görevidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Hakları Alt Komisyonumuzun devlet, aile, eğitim kurumları, sivil toplum, medya, basın ve tüm paydaşlarla ortak sorumluluk bilinciyle yürüttüğü bu süreci yine aynı bilinç ve kararlılıkla hayata geçireceğiz. Çalışmamızı bu zamana kadar olduğu gibi şeffaf ve açık bir biçimde yürütmeye devam edeceğimizi vurguluyor ve izninizle gündeme geçiyorum.